Eğer burcum buradaysa Aralık ayı senin için mükemmel geçecek. Tüm süreçlerini anlatacağım değerli arkadaşım ve şunu söylüyorum. Benjo'yu tesadüfen görmüyorsun, lütfen hemen abone ol. Eğer niyetlerin, enerjilerinin gerçek olmasını istiyorsan gerçekten gerçekten abone ol. Ve şunu söylüyorum Cano. Sen burada bu videoyu desteklediğin sürece, eğer bu videoyu şu an görüyorsan, şu an ne tarihte görüyorsan yaz. Gerçek mucizeleri anlatacağım sana. Gerçek süreçlerini anlatacağım. Buradaki enerji hayatta yalan söylemiyor. Seni farklı bir gerçekliğe götürüyorum. Senin daha iyi olduğun bir gerçeklik. Senin kendini gerçekleştirdiğin gerçeklik. Ev aldığın gerçeklik. Hayatının aşkıyla olduğun gerçeklik. Bak açık konuşuyorum. Gerçek bir mutlu olduğun gerçeklikten bahsediyorum. Çok güçlü manifest teknikleri kullanacağız. Çok yüksek enerjideyim ve bunu fark ediyorsun. Lütfen takip et. Burada çıkan enerjiyi kabul ediyorum de. Bütün güzellikleri Aralık ayı tüm güzellikleriyle geliyor, bereketiyle geliyor. Yaz. Yaz arkadaşım. Şimdi sen tezahür ettirmezsen, sen böyle yan gelip yatarsan senin için kim bir şey yapacak Allah'ını seviyorsan? Eğer gerçekten bu işlerin olmasını, enerjisel olarak mümkün olmasını istiyorsan lütfen kanalımda takipte kalıyorsun. Ve şunu söylüyorum, Instagram'dan da özel yorum için vesaire için yapabilirsin, yazabilirsin. Sana, seni bekliyorum zaten. Şunu söylüyorum. Şu andan itibaren bu burçların enerjilerine bakıyoruz. Odaklandım ve tüm enerjimle sendeyim Cano. Şimdi şöyle bak bakacağız. Şimdi sen e, bu önceki aylarda bayağı bir felaketten kurtulur bir enerjin var. Yani işler bazı zaman yolunda gitmemiş ve şöyle bir enerjin var. Bildiğin, güvendiğin bir dağ yıkılmış. Bu bildiğin, güvendiğin dağ neresiydi? Neydi? Konu neydi? Kişi miydi? Lütfen bunu da yazmanı istiyorum. Eğer kişiyi vermek istemiyorsan baş harfini verebilirsin. Böyle böyle yaptı diyebilirsin. Lütfen interaktif olsun. Böylelikle daha güzel enerjiye geçeceğini düşünüyorum. Birlikte yaratacağız, olur mu? Ya bak şunu, şunu söylemek istiyorum. Gerçekten hayatında yaratmak istediğin bir şey varsa, düşünce, düşüncesel olarak istediğin bir şey varsa lütfen hayallerinde bonkör ol. Bak bu lafımı bir yere yaz. Hayallerinde bonkör ol. Kısıtlı, limitli enerjilerden çık, uzaklaş, kaç onlardan. Sen sınırsızsın. Yaratımda en büyük enerjin ne biliyor musun? Hayal gücün. Hayal gücünde sınırsız olman gerekiyor. Çünkü senin zaten yaratıcıdan bir parçan var. Sen kısıtlı olursan, sen limitli olursan, işte bak ben o yüzden söylüyorum sana. O yüzden bu kanalı takip etmelisin. Beraber, beraber senin hayallerini büyüteceğiz, enerjilerini büyüteceğiz ve emin ol buradaki kanalda doğru safe zone'dasın. Güvenli bir alandasın. Ve bunu fark edeceksin biliyor musun? Zamanla fark edeceksin ve şu olacak. Bu sadece şöyle bir şey değil. Ya ben bir kişiyi istiyorum, o hayatımda olsun. Ya o kişiler gelir geçer. Ben sana şunu söylüyorum. Ben senin hayatını gerçekleştirmen üzerine çalışıyorum. Ve bunu fark edeceksin biliyor musun? Şimdi Yoruma geçiyorum. Çok uzattım ya. Niye öyle oldu? Şimdi prens prenses enerjim var bak. Ama bunu sana unutturuyorlar. Fark etmiyorsun. Bak çevrende çok fazla bal kabağı var. on ikiden sonra bal kabağına dönüşen enerjiler var. Prens prenses enerjin var. Çok tatlısın. Auran enerjin çok yüksek. Ama fark etmiyorsun biliyor musun? Ve o enerji vampirleri senin enerjini çekiyor. Kendini sürekli yorgun halde buluyor musun? Bak açık konuşuyorum. Lütfen yoruma da yaz. Kendini sürekli e, böyle bir bir şeyler konusunda isteklerin geliyordur illaki ama hareket noktasında eksikliklerin var mı? Bir bak bakalım. Var mı? Bir böyle bir kendine bir sor. Şöyle bir düşün. Bak ben sende sorular uyandırıyorum. Diğerlerine benzemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Bak o yüzden zaten takipte kalman lazım. Lütfen bir şeyler yaz. Şunu şunu söylüyorum. Bu enerji vampirleri senin özellikle auranı, enerjini incitmişler. Bak konuşuyorum sana. Şimdi çok net konuşacağım. Bu Aralık ayında ne olacak biliyor musun? İlk önce, ilk önce gelecek şeyi söylüyorum sana. İlk önce senin bu ilk haftalarda özellikle bir güzel bir haber gelecek. Böyle bir soft bir haber gelecek ve içini yumuşatacak. Tamam mı? Sonrasında bekleti, bek, beklentilerinle alakalı bu para enerjisi aktif olacak. Bir para enerjisi, eğer bir maaş alıyorsan veya hmm, bir para beklentin varsa bunların da geleceğini söylüyor. Ve şunu söylüyor aslında bak. Bu bir, bir kişiyi düşünüyorsan, sürekli olarak aklında bir kişi varsa veya bir kişiyi çekmek istiyorum diyorsan kesinlikle doğru zamanlar. Bu kişinin, bu kişinin enerjisi sende olacak. Çok detaylı bir şey sorayım mı? Eğer bu aklındaki kişi şu anda ne halde diye sorduğumda ne geldi biliyor musun? Eline koluna bulaştırmış. Şu an ne iş yapıyorsa, ne haldeyse düşüncelerinin, aklının toparlanamadığı bir periyotta olduğunu söylüyor kartlar bana. Ve şu var bak, eline gözüne yüzüne bulaştırmış ya. Bunun genel ruh hali de bu şekilde. Yani sen bunu diyorsun ya, bana niye net gelmiyor? Ya güzel insan, ya bu önce şu kafasını bir toplaması lazım. Bir, ya bir şöyle bir düşünmesi lazım. Benim kafam nerede? Bunun kafası burada bak. Eline yüzüne bulaştırmış. Kart zaten söylüyor bak. Yani sen sürekli olarak diyorsun ya şöyle olsun, böyle olsun, böyle olsun. E çok güzel e, zaten ama fark etmiyorsun biliyor musun? Bu senin aslında bilinç altında bir kişinin yansıması bu. Kimin yansıması? Şöyle bir düşündüğün zaman sen genelde aynı karakterlere çekildiğini düşünüyor musun? Çok önemli bir şey. Bak. Bak bu videolar çok altın değerinde. Ben sana bunları böyle free free veriyorum. Free free veriyorum. Rahat rahat izle diye veriyorum. Diyorum ki bak hayrat.
Diyorum ki bak bu, bu döngüsel anlamda senin ilişkilerinde kimin yansıması? Annenin sana çocukluğunda yaptığı bir şey mi? Babanın bir şeyi mi? Çünkü niye biliyor musun? Eğer travmalarını ya karmiktir ya travmatiktir ya karmalarından geliyor olabilir. yüzde seksen karmalarından geliyor. Çünkü enerjisel olarak karmalarından geldiğini söylüyor. Ve e, bu yaşadığın süreçlerde belki ilgilenmediler, belki süreçlerinde yalnız kaldın. Ve şunu söylüyorum aslında. Senin bu kişiyle şansın var mı? Var. Uyumlu enerjiler gelmiş. yirmi ikisi bak nokta atış böyle tık diye vuruyorum böyle yirmi ikisine kadarki süreçte net bir adım enerjisi gelebilir diyor. Bu arada, bu arada şimdi sen kendini biraz derbeder enerjileri çok vuran bir şeysin. Yani genelde şöyle bir depresif modlara çok rahat sokabiliyorsun kendini. Bu arada çık, çıkması da zor oluyor yani. Bir böyle bir kendini o kanala bir saplarsan orayı, oradan kendini çıkartman da zor oluyor. Lütfen bu enerjilere dikkat et. Böyle bir haber de gelebilir. Derbeder yapacak bir haber de gelebilir Cano. Bak ben sana açık konuşuyorum. Yalan söylemiyorum. Burada gelen enerjiyi söylüyorum. Ve şunu söyleyeceğim. Bu kötü haberleri bir bırakalım. Şöyle güzel bir haber çekmek istiyorum sana. Ben gerçekten mutlu enerjilere, mutlu kafalara ne zaman gidiyorum dediğimde ne geldi biliyor musun? Sanki bir yılbaşı akşamı geldi ya. Ne? Direkt bak sıyırdım böyle. Yılbaşına kadar belki yılbaşında güzel biriyle geçireceksin. İyi biriyle, seni iyi hissettiren insanların olduğu bir alanda olduğunu söylüyor ve şunu söylüyor aslında. Gerçekten artık mutluluğu hak etmiştin. Bak tüylerim diken diken, bilmiyorum sen geçiyor mu geçmiyor mu? Burada artık mutluluğu hak ettiğin bir, artık kafanı böyle e, yastığa yasladığında rahat ettiğin enerjileri istiyorsun. Yani saçma sapan şu duygularda değilsin. Ya biraz ben günümü geçireyim kafalarında değilsin. Artık kafayı koyduğun zaman rahat ettiren insanlar. Çevrende negatif enerji vampirleri iptal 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 diyorsun. Bu enerjide olman lazım zaten. Eğer o enerjide değilsen bir çevreni bir yokla derim. Kim benim, şöyle bir düşün. Bak çünkü zaten gelir aklına. Benim enerjimi kim çekiyor? Yakının da olsa, annem baban olabilir, çevrendekiler o. En yakının dahi olsa lütfen tereddüt etme. Farkındasın sen onun. Onun sen farkındasın. Onu biliyorsun ama itiraf edemiyorsun. Bak. Bunu itiraf edemiyorsun, lütfen yoruma yaz. Açık ol. Ve şu var. Şimdi Aralık ayı gerçekten bütün engellerinden kurtulduğun, bütün prangalarını fark ettiğin ve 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 artık adımlar attığın bir enerjiye çekileceksin. Bak açık konuşuyorum. Açık konuşuyorum. Bu arada senin manifest yapman lazım. Manifestle konusunda senin sıkıntıların var. Bak şöyle bir baktığım zaman gerçekten e, bak belki bir şeyler tutuyorsun. Manifest günlüğü tutabilirsin. Bir şeyleri yapıyor olabilirsin. Ritüelleri yapıyor olabilirsin. Burada seni izliyorum diyebilirsin. Bu şeyleri yazıyorum diyorsun. Sadece sence kuru kuru, kuru yazmayla oluyor mu bu iş?
Yani bir şeyleri de hissetmek lazım değil mi? Tam anlamıyla nerede problem yaşadığını bilmezsen ne olacak? Yani ben bu manifestle alakalı sana bir şey söyleyeyim mi? Net noktası noktası anlattığım bir eğitimim var. Instagram'dan bana yazabilirsin bu konuda. Çünkü gerçekten çok fazla desteğe ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Net bir şeyler istiyorsan, hayatına net bir şeyler çekmek, nerede noksan olduğunu bilmek istiyorsan lütfen Instagram'dan bana mesaj atıyorsun. Buradaki enerjide her şey mümkün gözüküyor ve şunu söylüyorum sana. Kesinlikle enerjini kapatma. Pozitif bir dünyaya beraber gideceğiz. Lütfen takip ediyorsun. Şifa olsun diyorum buradaki açılıma.